bin dokuz yüz doksan dört yılının Şubat ayında Rusya'da o zamanın en büyük bankalarından birisi olan Citibank, birçok büyük kurumsal müşterisinin hesabından Finlandiya, Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda ve Almanya'daki birkaç banka hesabına toplamda on milyon dolar para transfer edildiğini fark etti. Bu garipti çünkü bir anda on milyon dolar dört farklı ülkedeki bazı banka hesaplarına bir anda transfer edilmişti. Fakat bir sorun vardı. Bu kadar para transferinin arkasında ne bir not, ne bir silah, ne de bir maske vardı. Sadece bir anonim ve onun grubu vardı. İsterseniz gelin sizlere bin dokuz yüz doksan dört yılında yaşanan bu korsanlık olayını anlatayım. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olup videoya like atarak beni gerçekten çok mutlu edersiniz. İyi seyirler. Gelin sizi Vladimir Leontyevich Levin ile tanıştırayım. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Rusya'da doğdu. Küçük yaşlarında bilgisayar bilimine ilgi duydu. Ayrıca Levin gerçekten de zeki bir çocuktu. bin dokuz yüz doksan bir yılında daha yirmili yaşlarındayken Sovyetler Birliği'nin çöküşü Levin dahil birçok vatandaşta mali sıkıntılara neden oldu. Bu şartlar Levin'i siber suç dünyasına adım atmasına zorladı. Bu dönemde bilgisayar sistemleri ve internet bağlantılı ağlar giderek yaygınlaşıyordu. Ancak güvenlik açıkları da aynı oranda artıyordu. Levin bu güvenlik açıklarını kullanarak büyük çaplı bir dolandırıcılık operasyonu gerçekleştirmeyi planladı. Planın merkezinde o zamanın en büyük bankalarından biri olan Citibank'in bilgisayar sistemlerine sızmak ve büyük miktarda para çalmak vardı. Levin ilk olarak bu banka sistemindeki açıkları araştırmakla başladı. İnternet ilk kurulduğunda toplamda üç adet ağ vardı. Bunlardan birisi olan SprintNet'in sunucularının listesini içerdiği bir sayfa Phrack adlı çevrim içi bir derginin kırk ikinci sayfasında yayınlandı. Sayfada yayınlanan listeyi gören iki anonim kısa sürede Citibank'in sunucularında bulunan bilgisayarlardan birisine erişti. Sonra da para transferi yapılan bir bilgisayarı buldular. Bu bilgisayardaki tüm komutları öğrendikten sonra bu komutları kullanmaya cesaretleri yetmediği için bu bilgilerin hepsini Levin'e sadece yüz dolar karşılığında sattılar. Levin ise bu komutlarla ne yaptı dersiniz? Tabii ki de bulduğu tüm büyük hesaplardan parayı dört farklı ülkedeki banka hesaplarına transfer etti. Sonra ise Levin bir arkadaşıyla anlaşıp arkadaşını Finlandiya'daki Citibank şubesine yolladı ve arkadaşı da orada bir hesap açıp paraların gelmesini bekledi. Fakat tek seferde sadece dört yüz bin dolar yollanabiliyordu. Arkadaşı Finlandiya'dan geri döndüğünde ise bunu nasıl tekrardan yapabileceğini planlamaya başladı. Bu işlemleri gerçekleştirirken Citibank bu durumu fark etti ve hemen F B I'ye haber verdi. Levin bu durum karşısında hiç durmadan Yevgeny Korolkov adında bir adam ve karısını San Francisco'ya gönderdi. Yevgeny ve karısı burada tam olarak beş adet hesap açtılar. Fakat bilinmeyen bir durumdan dolayı Yevgeny Rusya'ya geri dönmek zorunda kaldı. Fakat parayı çekmesi için karısını arkasında bırakmıştı. Levin parayı beş hesaba transfer etti ve Yevgeny'nin karısı Katarina'ya haber verdi. Katarina hesaplardan paraları çekmek için gittiğinde olumsuz yanıt aldı ve yarın tekrardan gelmesi söylendi. Diğer gün gittiğinde ise tutuklandı.
Levin bununla da kalmadı. Hollanda'daki banka hesaplarından birisine bir buçuk milyon dolar havale etti. Bu kez parayı almaya gelen Vladimir Voronin adında bir adamdı. Polisler Voronin'i tutukladılar ve F B I ile işbirliği yapmasını sağladılar. Levin'in bundan sonra yaptığı işlemler F B I ve Citibank tarafından engellendi. Fakat Levin'in bilmediği bir şey vardı. Rus polisi Levin'in gö-, telefon görüşmelerini dinliyordu. Rus polisi bu hamleyle Levin'in Londra'daki bir bilgisayar fuarına katılacağını öğrendiler. Tabi bunu öğrenir öğrenmez İngiliz polisine bildirdiler ve Levin havaalanında beklerken tutuklandı.